Manco. Recep Melih Dursun. Barış Manco. Gerçekten.
Eski adamlar doğruyu söylemiş, bir çiçekle bahar olmaz. Kişi kendini bilip sağa sola sormalı, can pazarı oyun olmaz. Süleyman'ın düşkünü, beyaz giyer kış günü. Sonunda şifayı kapıp da şaşırınca bana gel beni dinle iyi yaz. Defteri kalemi al iyi yaz. Nane, limon kabuğu, bir güzel kaynasın aman. Ha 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 içine hatmi çiçeği, biraz çöreotu katasın aman. Ha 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 ha. Biraz tarçın, bir tutam zencefil aman. Ha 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 ha. Bin derde deva geliyor, biraz daha sabret güzelim. Ha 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 ha. Sen tedbirini al, önünü kış tut, bırak yine de yaz gelsin. Çoğu zaman hesap çarşıya uymaz, sonra dizini döversin. Süleyman'ın düşkünü, beyaz giyer kış günü. Sonunda şifayı kapıp da şaşırınca bana gel beni dinle iyi yaz. Defteri kalemi al iyi yaz. Nane, limon kabuğu, bir güzel kaynasın aman. Ha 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 ha. İçine hatmi çiçeği, biraz çöreotu katasın aman. Ha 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 ha. Biraz tarçın, bir tutam zencefil aman. Ha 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 ha. Bin derde deva geliyor, biraz daha sabret güzelim. Ha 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 ha. Barış iğneyi kendine batırır, çuvaldızı başkasına. Bol keseden aklı ona buna dağıtır, dansı kendi başına. Süleyman'ın düşkünü, beyaz giyer kış günü. Sonunda şifayı kapıp da şaşırınca bana gel beni dinle iyi yaz. Defteri kalemi al iyi yaz. Nane, limon kabuğu, bir güzel kaynasın aman. Ha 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 içine hatmi çiçeği, biraz çöre otu katasın aman ha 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 hatta biraz tarçın, bir tutam zencefil aman ha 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 bin derde deva geliyor, biraz daha sabret güzelim ha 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 ha. Nane, limon kabuğu, bir güzel kaynasın aman ha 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 içine hatmi çiçeği, biraz çöre otu katasın aman ha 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 hatta biraz tarçın, bir tutam zencefil aman ha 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 bin derde deva geliyor, biraz daha sabret güzelim ha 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 ha.
Evet, bir başka pazar, bir başka adam olacak çocuğa. Siz değerli konuklarım, hepiniz hoş geldiniz efendim. Evet arkadaşlar, nasılsınız bakalım? Yarışmada ilk olarak çocukları test etmek istiyorum. Çocuklar, çakın bakalım sırayla. Çak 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 çak. Hop çak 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 çak. Çak. Sen niye böyle kaldın? Evet. Programımıza yarışmaya devam etmek istiyorum. Evet arkadaşlar. Yarışmaya ilk önce başlamak isteyen var mı? Bu herkes istekli. Evet. Gel bakalım Esra'cığım. Sahne sende. Esas neye bakıyoruz canım? Evet Esra, kaç yaşındasın sen?
Dokuz.
dokuz yaşındaymış, yaşını biliyormuş, büyük alkış. Evet Esra'cığım, burada annen, ay buraya kimle geldin?
Annemle.
Annem buralarda nerede oturuyor? El sallayalım. Evet Esra'cığım, sana bir sorum olacak. Hatta iki sorum olacak. Evet Esra'cığım, dişine fırçalıyorsundur umarım.
Evet.
Fırçalıyormuş. Günde kaç kere?
Üç.
Üç kere. Bir dakika. Hadi bunları öğrendirelim.
Sabah, öğlen, akşam.
Büyük bir alkış geliyor. Evet Esra'cığım. Ispanak yemeğini seviyorsundur umarım.
Evet.
Seviyormuş. Bir dakika. Şu seyirciye karşı bir kaslarını göster. Büyük bir alkış. Evet Esra'cığım. Buraya geldiğine göre bu kadar güzel seyircilere çok güzel bir şarkı hazırladığını düşünüyorum.
Evet.
Sahne senin.
Yatacağız, kalkacağız, yatacağız, kalkacağız, yatacağız, kalkacağız. Hop, oraya. Dağlar helal olsun, bunlar hepsi Hikaye seni arayın. Yapacağız, kaçacağız, yapacağız, kaçacağız, yapacağız, kaçacağız, hop olalım. Dağlar helal olsun, bunlar hepsi hikaye.
Evet Esra'ya, Esra için büyük bir alkış. Evet Esra için puanları görelim. On, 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 on. Esra'cığım seni tam puanla alkışlarla yerine uğurluyoruz canım. Evet. Son yarışmacımız çok hevesli olması lazım. Öyle ben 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 kaldım. Çok hevesli olması lazım. Bakıyorum bakıyorum. Erkeklerden kaldırmam lazım tabii, bir kız bir erkek. Hop. Gel bakalım. Evet canım. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Senin ismin ne?
Arda.
Arda'ymış ismi. Evet Arda, kaç yaşındasın?
Yedi.
yedi yaşındaymış, yaşındayım. Evet Arda. Buraya kiminle geldin?
Ee, babamla geldim.
Baban nerede görebiliyor musun?
Ee,
Büyük bir alkış onlara. Ay e, pardon. El sallayalım yani. Evet Arda'cığım. Sana bir soru soracağım bakalım. Eminim arabada gezmeye bir yere gidiyorsunuzdur. Arabada gezmeye giderken arabanın neresinde oturuyorsun?
arabanın arka koltuğunda oturuyorum.
Arabanın arka koltuğunda oturuyormuş, tabii ki büyük bir alkış. Evet Arda'cığım. Ee, evet Arda. Evet, anneme evde yardım ediyor musun?
Ediyorum.
Yatağını topluyor musun?
Toplamıyorum.
Niye?
Çünkü ben kız mıyım?
O kız mı yani? Evet, büyük bir alkış. Evet, küçük bir hatırlatma yapacağım. Evlerde sadece yataklarını kızlar toplamaz, erkekler de toplar. Bunu tüm cümle alem biliyor. Evet, ee, Arda'cığım, buraya geldiğine göre sen de güzel bir şarkı olduğunu düşünüyorum. Bu kadar güzel seyircilere sahne sana bırakıyorum.
Hop hop hop, uzun kulaklı tavşan. Hop hop hop, uzun kulaklı tavşan. Oğlum seni yedin, aferin sana. Oğlum seni yedin, aferin sana. Şarkı söyleyerek bir iki zıpla. Hey şarkı söyleyerek bir iki zıpla. Hey.
Evet, Arda'yı büyük bir alkış yok mu? Evet, Arda için puanları görelim. on, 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 on. Arda'cığım seni tam puanla alkışlarla yerine uğurluyoruz.
Evet çocuklar. Bugünkü programımıza şarkıyla girdik. Tabii bu kadar seyirciye bir günün mesajını vermemiz lazım. Evet çocuklar, günün mesajını seyirciye vereceğiz. Annemiz bize hasta olunca ne yapıyor? Hep birlikte bir, iki, üç, dört dediğimde Nane Limon Kabuğu şarkısını Nane Limon Kabuğu tarafından hep beraber söyleyip sizlere veda etmek istiyorum. Son, iki, üç, dört. Nane limon kabuğu bir güzel kaynasın aman ha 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 içine hatmi çiçeği. Hepinize iyi eğlenceler diliyorum. Görüşmek üzere.
Hadi hadi yürü.